Sınırımızda terör devleti kuruldu mu? Terör örgütünün son açıklamaları ne anlama geliyor? Bu sorulara cevap vermeden önce Türkiye'nin jeopolitik analizini yaptığımız kanalımızda benzer videoları takip etmek için sağ alttaki butondan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Türkiye'de açılım süreci, İmralı görüşmeleri, PKK'nın silah bırakması gibi gelişmeler bir yandan devam ederken, Suriye ve Irak'taki uzantılar YPG ve PYD gibi yapılar farklı bir yol izliyor. Son günlerde gelen açıklamalara bakıldığında aslında sahadaki fiili durumun değiştiği, yani bir devletin kurulduğu ancak bunun resmi ilanının bekletildiği yönünde güçlü işaretler mevcut. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde inşa edilen özerk yönetim mekanizmaları artık sadece yerel özerklik boyutunu aşmış durumda. Terör örgütünün farklı kolları, askeri ve siyasi yapılanmalarını devletleşmeye uygun hale getirmiş, bayrak, eğitim sistemi, hatta dış ilişkiler ağını kurmuş durumda. Açıkçası artık kurulacak mı sorusu yerine ne zaman ilan edilecek sorusu daha çok tartışılıyor. Türkiye cephesinde ise farklı bir tablo var. 2024 sonbaharından itibaren başlayan ikinci çözüm süreci kapsamında İmralı'da Öcalan'la görüşmeler yapıldı. PKK 2025 yılı başında ateşkes ilan etti, ardından Mayıs ayında yaptığı 12. Kongrede örgütün feshi ve silah bırakma kararı aldı. Kuzey Irak'taki kamplarda sembolik olarak silahların yakılması bu kararların uygulamaya geçtiğini gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu süreci, Türkiye için yeni bir sayfanın açılması olarak tanımladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da PKK'nın silahlı mücadelesini sona erdirmesinin samimiyette uygulanması halinde hem Türkiye'nin hem de bölgenin geleceği açısından son derece olumlu olacağını ifade etti. Ancak bu sürecin yalnızca Türkiye içindeki kanadı kapsadığı görülüyor, çünkü Suriye ve Irak'ta terör örgütünün farklı kolları, Türkiye'deki bu sürece katılmayacaklarını, aksine kendi hedeflerine odaklandıklarını açıkladı. YPG ve PYD'nin öncülüğünde kurulan sözde özerk yapılar Amerika Birleşik Devletleri ve bazı batılı güçlerin desteğiyle siyasi zeminde giderek daha fazla meşruiyet kazanmaya çalışıyor. Teröristlerin yaptığı açıklamalar bu yapıların artık özerk bölge değil, doğrudan devletleşme yoluna girdiklerini gösteriyor. Öyle ki bazı kaynaklara göre devlet zaten çoktan kuruldu ve sadece uygun siyasi konjonktürü bekleyerek ilan edilecek. Hatırlanacağı üzere bağımsızlık referandumu yaptıklarında Türkiye sert tepki vermiş, Amerika Birleşik Devletleri ise referandumun henüz erken olduğunu, şartların uygun olmadığını açıklamıştı. Buradaki uygun şart nedir?
Bu durum Türkiye için yeni bir güvenlik sorunu yaratıyor, çünkü Ankara bir yandan PKK'nın silah bırakmasıyla içeride rahatlama yaşarken, öte yandan sınır ötesinde farklı isimlerle aynı yapının daha güçlü bir aktör haline geldiğini görüyor. İşte bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin sözleri dikkat çekiyor. Bahçeli, Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yaparak, SDG-YPG'nin Ankara-Şam mutabakatına riayet etmesi gerektiğini, aksi halde ortak askeri müdahalenin kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bu da Türkiye'nin olası bir Suriye operasyonunu yeniden gündemine alabileceğinin işareti olarak değerlendiriliyor. Diğer taraftan bölgede yaşayan Kürt nüfus içinde farklı bir tablo ortaya çıkıyor. Türkiye içindeki Kürt vatandaşlar demokratik haklar çerçevesinde sisteme entegre edilmeye çalışılırken Suriye'nin kuzeyinde örgüt tarafından baskı altında tutulan halk, kendi rızası olmadan bu sözde devlete dahil ediliyor. Bu durum, bölgede ciddi bir insan hakları sorunu da barındırıyor. Kürdistan Devleti fiilen kuruldu mu sorusuna gelirsek, sahadaki veriler ve yapılan açıklamalar aslında kurulduğunu gösteriyor. Suriye'nin kuzeyinde yönetim mekanizmaları, güvenlik güçleri, mali sistem ve diplomatik girişimler devreye sokulmuş durumda. Irak'ta da benzer şekilde fiili özerklikler genişletiliyor, yani artık mesele, ilan meselesine kalmış görünüyor, Türkiye açısından ise bu durum kabul edilemez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri net, PKK'nın silah bırakması Türkiye için yeni bir dönemin kapısıdır ama bölgedeki terör devletine asla izin verilmeyecektir. Erdoğan'ın bu vurgusu, hem içerideki sürecin barışçı yönünü, hem de dışarıdaki gelişmelere karşı kararlılığı ortaya koyuyor. Hakan Fidan'ın açıklamaları da aynı yönde. Fidan, terör örgütünün farklı kollarının Türkiye'ye tehdit oluşturduğunu, Suriye'de kurulmak istenen yapının da hiçbir şekilde kabul edilmeyeceğini belirtti. Bu tabloya bakıldığında aslında iki farklı sürecin aynı anda yaşandığını görüyoruz. Bir yanda Türkiye içinde terörün sona erdirilmesine dönük umut verici adımlar, diğer yanda ise Suriye ve Irak'ta devletleşmeye doğru ilerleyen tehlikeli bir süreç. Şunu net söylemek mümkün. Kürdistan Devleti, örgütün açıklamalarına göre zaten kuruldu ve resmi ilan için bekliyor. Türkiye'nin pozisyonu ise çok açık. Bu ilan gerçekleşirse bölgesel çatışmaların yeniden alevlenmesi kaçınılmaz olacak. İzleyicilerimiz için son soruyu sormak istiyorum. Sizce Türkiye, içerideki çözüm süreciyle birlikte dışarıdaki bu tehdidi aynı anda yönetebilecek mi? Yoksa bölge yeni bir çatışma dönemine mi sürüklenecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.